Arkadaşlar merhabalar. IBB burs ücretleri ne zaman yatacak sorusu gelmeye başladı. Biliyorsunuz burslara başvurular yapıldı, sonuçlar açıklandı. Peki ne zaman yatacak sorusu burada önem arz ediyor. Şimdi öncelikle bazı şartlarına bakalım bu IBB bursunun. Şartları 6-7 tane şartı var arkadaşlar. Bunlardan ilki yaş şartı. 25 yaşını aşmamış olmak, TC vatandaşı ve üniversite öğrencisi olmak, kendisinin veya ailesinin İstanbul'da ikamet etmesi, bunun yanı sıra devlet üniversitesinde okumanız veyahut vakıf üniversitesinden %100 burslu bir şekilde eğitim almanız, ek olarak KYK bursunu almamanız gerekiyor IBB bursu için. IBB bursu İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından sunulan bir burstur arkadaşlar. Ve bu bursun devamı için, yani gelecek yıl içinde size verilmesi için başarılı olma şartı aranmış. Yani not ortalamanız 4 üzerindense 2,5, 100 üzerindense en az 60, en az 4 üzerindense 2,5 olması isteniyor. Genel olarak şartları bunlar. IBB bursu daha evvel verildi. Nedir? 2019 yılında da verildi. Bursu 3200 TL olarak belirlediler. Bu yıllık bir burs ve 3 taksit halinde ödeniyor. Bunların ilki geçen dönem 2019 Aralık ayında verilmişti. Daha sonra 2020 Şubat ve yine Mayıs aylarında 1000'er TL olarak ödenmişti. Şimdi bu sene burs sonuçları açıklandı. Kasım ayının sonundayız. Çok büyük bir ihtimal Aralık ayında yine burslar yatmaya başlayacak. Tabii ki olağanüstü şartlar da var. Bu Ocak ayına kalır mı? Hiç sanmıyorum. Aralık ayında arkadaşlar çok büyük bir ihtimal ilk taksit yatacak. Yani benzer bir takvim izleneceğini düşünüyorum. Zira net kesin bir açıklama gelmedi. Hangi aylarda yatacağı kesin olarak bildirilmedi. Ama geçen seneki verilerle Aralık, Şubat ve Mayıs aylarında yine IBB bursunun yatabileceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. O yüzden Aralık ayı ilk taksitin ödenebileceği bir ay. Belki aralığın sonuna sarkabilir ama Ocağa kalacağını sanmıyorum. Kalsa bile olağanüstü şartlarda bunun açıklaması yapılacaktır diye bekliyorum arkadaşlar. Evet, IBB bursunu alan arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Yıllık bir burs. Not ortalamanıza dikkat edin ki önümüzdeki yıllarda da yine bu bursu alabilirsiniz. Çünkü 4 üzerinden 2,5 olması gerekiyor. Genel kümülatif ortalamanın en azından 2,5 olması gerekiyor arkadaşlar. Şimdiden sizlere başarılar diliyorum. Burs alan arkadaşlarımızı da tebrik ediyorum. Yine kesin olarak açıklama yapıldığında ilk olarak hemen buradan sizlerle paylaşacağım arkadaşlar.